Herkese merhaba arkadaşlar, Huawei ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda geçen ay ülkemizde satışına başlanan Huawei'nin yeni kulaklığı FreeBuds dört i'nin kutusunu açacağız ve ilk izlenimleri sizlerle paylaşacağız. Kutuya hızlı bir geçiş yapmak istiyorum. Kutunun ön tarafına baktığımız zaman ürünün görseli bulunuyor ve burada da iki adet özelliğine değinilmiş. Burada aktif gürültü engelleme özelliğine ve tam şarjda on saat boyunca müzik dinleme olanağına değinilmiş. Kutunun arka tarafına baktığımız zaman ise burada yine bir takım özellikler bulunuyor ve bir takım sertifikaları burada görmekteyiz. Sağ alt köşeye baktığımız zaman ise A I Life uygulamasının Q R kodu bulunuyor. Ürünü oldukça merak ediyorum. O yüzden kutusunu hızlıca açacağım. Burada ilk olarak bizleri FreeBuds dört i modeli karşılıyor. Ürünü ve kartonu ayıralım. Bu kısımda ise üç amperlik bir şarj kablosu bulunuyor. Hemen altında ise bir takım belgelerin ve kulak silikonlarının bulunduğu bir paket bulunmakta. Hemen buna da göz atacağım. Burada large ve small olmak üzere iki tip kulak silikonu bulunmakta. Hemen burada ise garanti kağıdı ve çeşitli dillerde kullanım kılavuzu yer alıyor. Ürünün tasarımına göz atacak olursak burada oval bir tasarım kullanılmış. Sağ tarafında Bluetooth eşleme butonunun, alt tarafında ise kutuyu şarj edebileceğimiz bir adet Type-C şarj soketinin olduğunu görmekteyiz. Ürünün arkasına baktığımız zaman ise burada düz bir yapı kullanılmış. Bu sayede masada veya olduğu yüzeyde herhangi bir şekilde sallanmıyor. Hadi gelin kulaklığımızın tasarımına daha detaylı bakalım. Her FreeBuds modelinde olduğu gibi bu modelde de manyetik bir yapı bulunmakta. Hem kulaklıklarımızın iç kısımlarında hem de kapağında bu yapıyı görmekteyiz. Kulaklıklarımızı çıkaralım. Kutunun iç tarafına baktığımızda burada şarj pinlerini görmekteyiz. Şöyle daha detaylı baktığımızda ise burada sertifikaların ve model bilgisinin olduğunu görüyoruz. Kutuyu bir kenara bırakalım. Kulaklığımızın tasarımına göz atalım. Kulaklığımızın sade ve kullanışlı bir tasarımının olduğunu görmekteyiz. Bu kısımda kulak algılama sensörü, bu deliklerde ise mikrofonlarımız yerini almakta. Arkadaşlar FreeBuds dört i'nin incelemesini çok yakında kanalımızda bulabileceksiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Huawei'nin yeni kulaklığı FreeBuds dört i'nin kutusunu açtık. İlk izlenimleri sizlerle paylaştık. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.